Merhaba değerli izleyiciler, kanalımda hoş gördük hepinizi. Bugün sizler için Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan yeni bir video paylaşacağım. Değerli izleyicilerimiz, Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan yine yepyeni bir video geldi. Yeni paylaşımları herkesin dikkatini çekti. Değerli izleyicilerimiz, Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun Türkiye'de yaşanan deprem dolayısıyla ortak canlı yayınlar açması ve büyük bir destek oluşu herkesi çok gururlandırdı. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu çiftinden muhteşem kareler gelmeye devam ediyor. İkilinin bu yeni paylaşımı ve destek için ellerinden geleni yapması takipçilerini sevindirdi. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan gelen yepyeni paylaşımlar sizler için kanalımda olacak. Hoşça kal, sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.